Merhaba dostlar. Bugün gebelikte tiroid hormonları ve tiroid hormonlarının değişimiyle ilgili konuşacağım. Şimdi gebelikte tiroid hormonları çok önemli. Yani normal insanda da önemli tabii ama gebelikte anne karnındaki bebek etkilendiği için, fetüs etkilendiği için tiroid hormonlarının regülasyonu ekstra önemli hale gelmekte. Şimdi e, gebelikte tiroid hormon değişimleri bir az çalışan hastalar, bir de fazla çalışan hastalar olarak ikiye ayrılıyor. Bunların bir kısmı da e, gebelikten önce tanı olmuş hastalar olabiliyor ya da gebelik esnasında tanı konan hastalarımız da olabilmekte. Şimdi gebelikten önce tiroidi az çalışan, işte Hashimoto'su olan bir hasta gebe kalmak istiyorsa T S H değerini gebelik öncesi doktoruna başvurarak bir ile üç arasında olacak şekilde ayarlaması gerekiyor. Daha ideali iki buçuğun altında ayarlanması. Bu şekilde gebe kalırsa hasta problem olmama ihtimali daha yüksek seviyeye çıkıyor. Yani problem çıkmama ihtimalimiz artıyor. Ama hasta doktora gidemedi, gebe kaldı. Hemen gebeliğini öğrenir öğrenmez T S H, T üç, T dört hormonlarını kontrol ediyoruz. T S H seviyesi ilk trimester için iki buçuğun altında olmasını istiyoruz. iki ve üçüncü trimester'da üçün altında olması da bizim için yeterli. E, gebelikte genelde e, tiroid hormon ilacı ihtiyacı yaklaşık yüzde elli oranında artabiliyor. Bu tabii hemen bir anda artmıyor. Zaman içerisinde e, bebeğin büyümesiyle beraber ihtiyaç artabiliyor. Bu durumda tabii e, eğer tiroid hormonları normal olsa bile her ay tiroid hormonlarını kontrol ederek düzene sokmak gerekiyor arkadaşlar. Gebelikte mümkünse her ay tiroid hormonlarını kontrol etmek gerekiyor. Unutmayalım. Ve doğum yaptıktan sonra da e, tiroid hormonlarını kontrol ederek genelde tiroid hormon ilacı gebelikten sonra fazla gelmeye başlar. Bu sefer azaltabiliyoruz. Hasta gebe, gebelik esnasında tiroid hastası olduğunu, tiroidinin az çalıştığını öğrendi. O zaman tabii yine T S H'ını kontrol ederek gerekirse ilaç başlayarak, başlayarak o seviyeye getirmek gerekiyor. Şimdi gebelikte hipotiroid hastalarında iyot ekstra önemli arkadaşlar. Çünkü iyot eksikliği de gebelikte iyot eksikliğine bağlı bebeklerde etkilenmeler olabiliyor. İyot eksikliği anne karnındaki bebekte e, zihin gelişimi için elzem minerallerden biri. Onun için mümkünse iyot düzeyine baktırarak anne adayının gerekirse iyot takviyesi de vermek gerekiyor. Şimdi e, E, hipertiroidi hastası. Hipertiroidi hastalarının gebelik öncesi tiroid hormonlarının tamamen normal olmasını, ilaç kullanıyorsa da ilaç işini artık bitmiş olmasını istiyoruz. Ama ilaç altındayken gebe kaldı hasta. O zaman hemen gebe kalır kalmaz hormon düzeylerine bakarak ilaç ayarını en kısa zamanda yapmak gerekiyor. Gebelikte propiltiourasil içeren ilaçları daha çok seviyoruz. Çünkü metimazol içeren ilaçların ilk trimester'da nadir de olsa ciltle ilgili aplazia cutis dediğimiz defekt yapma ihtimali olduğu için gebelikte propiltiourasiller biraz daha ön plana çıkmakta arkadaşlar. Hasta herhangi bir hastalığı yok. Gebelik esnasında tiroid bezi fazla çalışmaya başladı. Bu durumda da e, hiperemezis dediğimiz, yani gebeliğe bağlı fazla bulantı kusma durumu var mı hastanın? Onu bir netleştirmek gerekiyor. Çünkü hiperemezis durumunda bazen tiroid hormonları ekstra oynayabiliyor. Gebelik hormonu, tiroid hormonunun alfa kısmı birbirine e, benzer olduğu için bazen T S H baskılayıcı etkisi olabiliyor. Gebelikte hipertiroidi olduğunda e, mutlaka alta yatan otoimmün bir durum var mı? Durum geçici mi, kalıcı mı, hiperemezis mi? Onun ayrımını yapmak gerekiyor. Bunun ayrımını yapmak için de faydalandığımız en önemli tetkiklerden biri e, T S H reseptör antikor değerleri ve tiroid antikor değerleri. Bunlardan faydalanabiliyoruz. Çünkü gebelikte hiçbir şekilde sintigrafik işlem yaptırmamak gerekiyor arkadaşlar. Hormon değerlerine göre de tiroid hormonu ilacının ayarını yapabiliyoruz. Bunlar da daha sık tiroid hormonlarını takip etmek gerekiyor arkadaşlar. Bazen çok nadir e, ikinci üç aylık süreçte hiçbir şekilde ilaçtan ayarlayamıyorsak tiroid hormonlarını hipertiroidisi olan hastalarda nadiren ameliyat etmek gerekebiliyor gebelik esnasında. Ama tüm bunların tabii takibini doktorunuzun sıkı bir şekilde yapması gerekiyor. Gebelikte tiroid hormonları dengesiz seyrederse maalesef anne karnındaki fetüsü etkileyebiliyor. Hem az çalışması hem fazla çalışması anne karnındaki bebeğin gelişimini, sinirsel gelişimini, zeka gelişimini olumsuz etkileyebiliyor arkadaşlar. Onun için tiroid hastasıysanız gebe kalmadan önce mutlaka doktorunuza kontrollerinizi yaptırın. Gebe kaldıktan sonra da kontrollerinizi aksatmayın arkadaşlar. Eğer gebelik esnasında bir tiroid problemi çıkarsa da mutlaka doktor kontrolünde takiplerinizi yaptırmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Hepinize saygılarımı sunuyorum. İyi haftalar diliyorum.